Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber artık para biriktirmeye başladık. Ve bugün e, oyuncak kutularımızın içinden çıkan kumbaralar. Bu benim e, roketin içinden çıktı, iskelet kafalı. Bizi bu da dev e, büyük yumurtadan, dev yumurtanın içinden çıktı kutu kola şeklinde. Şimdi
Hangisi senin?
bu benim iskelet kafalı.
Hmm. Bu da senin Yağmurcuğum, tamam mı?
Tamam.
Daha önceden arkadaşlar artık kendiminkini atmışım, para koymuşum.
Ale ale.
Şimdi biraz daha koyacağız bugün.
Ale sen.
Hadi başlayalım.
Evet, dün babası kızıma da para vermişti. İçinden beş lirayı aldık.
yirmi lira vermiştim.
Evet, beşi Yağmur, beşi senin.
Dede.
Şimdi atalım. Bir de ben bozuk paralar böyle biriktirmiştim arkadaşlar.
Ale sen.
Kızlarıma destek vermek için benim paraları da koyacağız. Değil mi Yağmur?
Evet.
Evet, şimdi Pelin koyuyor. Ben de Yağmur'unkisini böyle koyayım.
Ay beni ben
Koydum.
Tamam kızım. Koydun mu?
Aha.
Yağmur'unkisini de sen koyar mısın Pelin'cim?
Koyuyorum. Artık yani biz de tasarruflu oluyoruz kardeşimle birlikte.
Evet, herkes dolduktan sonra açacağız.
Para birik.
Tamam mı? Sayacağız.
Ah, Allah.
İstediğinizi alacaksınız. Şimdi Yağmur daha yeni başladığı için arkadaşlar şu an beş lirası var. Pelin'in bayağı dolu.
Ya ben ben
Pelin daha önceden başlamıştı. Yağmurcuğum koy onu annem. Koy. Şimdi beş senin.
ben ben
Tamam, bekle. Aynı anda atalım. bir, iki, üç, dört,
Altı olsaydı bari.
beş. Vereceğim yine. beş.
Anne ya.
Tamam mı Yağmurcuğum? Yağmur.
Ha.
Bir.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Tek tek at içine. Al, at içine. At. Aferin. Hadi aç. Hepsini atıyorsun kızım.
Tamam.
Bunlar senin paran. At.
Attım.
Bekle Pelin'cim.
Anne benimki buraya kadar doldu.
Ne?
Senin fazla olacak Yağmur'dan.
Belki arkadaşlar bunu hemen yarın açabiliriz, belli olmaz.
Yok, ağzına kadar dolduralım, öyle açacağız.
Şuraya kadar doldu çünkü.
Hadi Yağmur. Koy kızım.
Çok ağır.
Koy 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 koy. Aferin bebeğime. Daha var mı?
Ben de.
Çabuk.
elli kuruş var burada.
Şimdi bir, o da Yağmur'un.
Bunlar da var.
Ben.
Ha, koy o zaman.
İki,
Bunu da ben koyayım. Çek elini.
şöyle üç senin Pelin'cim.
Üç benim. Tamam.
Tamam, üç senin, üç de Yağmur'un.
Ya ben bunu sen.
Evet bebeğim, koyduk. Şimdi bunları koy aşkım, koy.
Hadi mi?
Hadi koy bakayım kumbarana, koy.
Tamam.
Bitti.
Aferin kızım, para biriktiriyor.
Diyorsun.
Hadi koy bebeğim.
Al. Al şöyle koy. Tut. Koy.
Tamam.
Buradan da tut koy.
Koy.
Bakalım açtığımızda en çok para da kimin olacak, tamam mı?
En çok benim.
Yine video çekeriz. Arkadaşlarınız da görür. Bakın en çok kim para biriktirmiş. Tabii yüzde yüz sen olacaksın.
Ana bana vermeyeceğim.
Sen bizden önce başlamıştın zaten.
Bir de Yağmur'un altında delik de var. Görebiliriz buradan. Ben görebiliyorum mesela. O benim Yağmurcuğum.
Evet kızlar. Arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Burada Huggy Wuggy ve Kismisi bizi seyrediyor.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videomuzun sonuna kadar izleyin, dört bin görüntüleme olmak için.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Destekler için de çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Baba.